Ya sonunda bir P T bulabildim ha. Evet beyler, hoş geldiniz. Şu anda Winkler'de kasılmaktayım. Sağ olsun bir arkadaş kasıyor. Galiba bota bırakmış çünkü direkt aldı beni. doksan bir lira bir arkadaş, şu anda Roll diye bir arkadaş. Ee, God Expert ne diyor ismi? Kendi sen kasa hem biz de kasa yani sağ olsun. Şu anda güzel bir şekilde kasılıyoruz. Ee, Pine'nin disketi gelsin. Şunlardan direkt bir tane bassam iki saatlik yüzde yüz X veriyor. Yani iki saat boyunca bana yüzde iki yüz X gelecek. İyi bir level ya altmış dört olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yeni, yeni e, silah alıp zaten altmış dörtten sonra mecbur biraz şey yapsam, hmm, solo kassam ya da parti bulup parti kassam, çünkü join lazım bana da silah almak için. Bakalım. Bir altmış dört olalım da gerisi kolay. Bugün biraz yorgun geçti. Dün video atamadım. Dün de yoğun geçti. Malum e, şey bayram haftasındayız. E, biraz işler yoğun oluyor. Zaten bayramda dört gün boyunca evde olacağız. seksen bir yılda geçerli bu kural. O dört gün boyunca güzel bir evet, yani sarı bayağı bir kasarım gibi geliyor bana yani. E, F G F'ye gideceğim. Süresi doldu mu hep F G F'ye gideceğim. Çünkü F G F'den çok güzel X geliyor. Ayrıca e, sekiz derece silah almak için lazım. Yani mecbur gitmem lazım. Ya, yani galiba e, ufak levelde F G F'lerin süresi iki saat mi üç saat mi öyle bir şey olması lazım. Yani yavaş yavaş gidi gidi gideceğim yani, sıkıntı yok. Bugün şöyle bir geçmişe gittim. Yani ilk Silkroad'da tanıştığım zaman, o zamanlar kaç yaşındaydım? Daha ufak yani. on üç on dört yaşlarında belki de var yok. Yani bundan on iki on üç sene önce yani. Biz kafede duruyorduk. Mahallenin kafesinde. O zaman Rize'de oynayan vardı ama çarşı mahalleleri de vardı yani. Bizim bu, bu taraftaki mahalleler yoktu yani. Biz çoğunlukla Counter oynardık ya da e, o zamanlar FIFA vardı. FIFA oynardık. Ey gidi FIFA'ya. Ben ilk FIFA'ya iki binde başladım. FIFA iki bin. Böyle topa vurduğun zaman yıldızlı bir futbolcu topa vurduğu zaman böyle topun peşine alev sıkıyordu ya. Çok hoşuma gidiyordu. En çok ama en çok sevdiğim üç seri vardı FIFA'da. Biri FIFA iki bin beş, iki bin yedi ve iki bin on bir. Bu üç seriyi hep oynadım yani. Çok, en çok zevk aldığım serilerden onlar. En güzel onlar sarıyor. En çok da aralarında En çok da oynadığım iki bin yedi olması lazım. Evet, iki bin yedi çok oynadım. Orta sahadan gol atma olsun, kaleden kaleye gol atma olsun. Her, her şeyi denedim buna yani. Çok da zevkliydi. Her neyse. Biz yani bu şekilde oynuyorduk kafede, işte Counter olsun, FIFA olsun. Bizim mahallede bir arkadaş vardı. Bu Çaylı tarafına gitmişti. Yani bizim bulunduğumuz mahallenin uzak yere, yani bayağı uzak yere. Bayağı dedim bir yarım saat kırk dakikalık yol. Her neyse yani gitti oraya, Çaylı tarafına, Rize Çayeli. Bu oyunu burada orada görmüş. Oradaki kafelerde herkes bu oyunu oynuyor, oynuyordu yani. Suru, suru, suru. Başka bir şey yok yani. Hep Silkroad. Her neyse bu oradan flash bellek satın alıp, bak mesela oradan flash belleği satın alıyor. Oyunu oradan alıyor. Atıyor flash'ı, oradaki kafe sahibine rica ediyor, atıyor. Hatta at, rica mı ediyor, paralama oraya pek hatırlamıyorum. Her neyse alıyor. Geliyor. Bizim mahalle diyor, uşakla uşakla gelin gelin bak buldum, herkes bunun önüne. Bütün dünya bunun önüne, gelin abi başlayalım falan fıstık her neyse. Diyor ki tamam da bakalım ne diyor yani. Bunu kuruyoruz bilgisayarda tabii. İlk işini girmeyi bilmiyoruz tabii o zaman, üyelik müyelik ne de bilmiyoruz. Şimdi giriş ekranı geliyor, güzel atılıyor böyle. Konsantreye gösteriyor işte. On numara bir müzik. Ey gidi günler. E biz şimdi oraya kafamıza göre yazıyoruz, tamam mı? Yazıyoruz, yazıyoruz, altına yazıyoruz işte enter'a basıyor. Öyle işte at, e, sol altta çıkıyor ya, uç hakkında bir hakkın gitti yani, yanlış yazarız. Biz bunu bilmiyoruz tabii. Dene dene dene, bu uçsun dedim, bu D Z veriyor. Biz de diyor ki yani acaba diyor ki yani oyun, oyun fazla dolu diyen bize böyle bir şey değil falan fıstık. Bizim mahallenin işte e, aşağısında okullar vardı, lise, o zaman lise var oralara. Gerçi şu anda da var da. Yani o zaman orada iki üç tane lise okulu vardı. Öğle arası oldu işte, oradan abiyle geldi, tamam o zaman biz ufak. Oradaki abiyle geldi. Abi işte geldi içeri baktı, abi burada Silkroad mi var falan fıstık dedik, abi seni biliyor musun bu oyunu falan. Evet falan işte öyle bir ara kurduk tamam mı abiyle. <laughs> Olduk abine kanka. Diyor ki işte abi diyor bize nasıl üyelik aldı falan filan bize gösterir misin? O da sağ olsun <laughs> gösterdi bize üyeliği. Teşvik göstermeseydi. Gösterdi işte böyle böyle üyelik aldı işte böyle falan fıstık. Tamam işte o girdi kendi sana o zaman kaç lira çar vardı orada? Yanlış hatırlamıyorsam yetmiş level mi ne bir şey bir çara girdi. Biz bize tabii o adama baksana ya yetmiş level king. Oyunun kingi, oyunun kralı. Halbuki var ya yani, yani o zaman oyunu bilsek bildiğin ezik bir şey yani, anladın mı? Ama ne bilmiyoruz ki. İşte oyun kingi, oyun falan fıstık. Ya da fazla oturmaz zaten. Korku, o zaman kafeye galiba korkuyorlardı sala, salana falan diye. Fazla oturmuyorlar, direkt kalkıp gidiyordu yani on on beş dakika oturup kalkıp gidiyordu. Peşine işte biz şey ettik.
Aldık uyalı işte, zar zor aldık, oturduk işte. O zaman kimseye para yok, bir kişiye paraya veriyoruz, tamam mı ya? Düşün beş altı kişilik topluyoruz, para veriyoruz, bir kişiye oturuyor yani. Her neyse oturdu, oyuna girdi işte, böyle yarım saate falan girdi. Biz başladık sarı kasma, o diyoruz, vay canına böyle bir oyunun olur falan fıstık. Gidiyoruz orada e, şey, o zaman ne kurmuştuk biz? Avrupa, Avrupa kurduk aslında. Çünkü ben, e, biz oyuna başlarken ya seksen ya da doksan kap vardı yani. O ara bir şeyle başladık. Bak vuruyoruz manyakları, düşünüyorum ileri de gitmiyoruz da biz sanıyoruz ki hep oradaki şeyleri keseceğiz yani. Oradaki manyakları falan keseceğiz. Halbuki ileride moblar var, biz bunu bilmiyoruz tabii. Biz öyle takılık takılık öyle olduk. dört level, beş level ne olduk? Sonra dedik, ileri doğru bir işte yanlış, yanlışlıkla bir şey ne olduysa M'ye bastık, baktık büyük harita ana ana. Dedik haltara doğru gidiyoruz, baktık aha level, levelimize göre şey mob. Başladık böyle çısma falan. Acayip ama acayip zevkliydi yani. O zamanlar var ya acayip saraydı yani. Böyle bir şey yok yani. Yani kestiğim mobtan düşen altından her şeyden zevk alıyordu yani. İtem düşüyor diyor. Aha bu ne lan diyor, işte zengin olduk. Baksana şuna ne güzel silah falan. O zamanlar tabii şey <laughs> skill açmasını falan bilmiyoruz. Setir inti şöyle yapıyorduk yani. Dedik adam bu ne işe yarar? Yani şimdi level aklı üçte, üçten hak veriyor ya. Yani diyor ki bir boğa bir boğa veriyorum diyor. Her level aklı işte bir seteriye bir inte, bir seteriye bir inte. <laughs> Sar ne oldu belli değil. Skill'lere geliyoruz. Tamam biz o zaman şey kurmuştuk ya, varyo kurmuştuk. Ya silah, büyük silah var onda. Büyük silah yani. Vurdum kıracak diyorduk da yani. Ama açtığımız skill'e hoşumuza gittiği için wizard dedi. <laughs> Ya skill atıldı dört beş levele. Ya bas bas, bu niye atak etmiyor? Bu niye atak etmiyor? Getiriyor ki böyle bas bas bas. En son Warrior'ı bulduk. Ama orada da bak nasıl vuruyor falan. Ey gidi günler ya. Ne günler ne ya. O zaman işte o zaman zamanla oyuna alıştık tabii. Anladık yani neyin ne olduğunu, intin o şeyin bu olduğunu. <laughs> Ondan sonra, sonra yavaş yavaş işte baktık film miri derken ondan sonra ne yüz kap mı yüz on kap ne gelmişti. Öyle yüz on, yüz ondan sonra ben biz bıraktık zaten, daha oynamadık. Şeyden sonra bıraktık hatta. yüz on oldu. İlk Nova vardı yüz onda. yüz on level'e aynen ilk Nova var. Ondan sonra bir Uplight geldi. Power, Power'lar getirdiler, tamam mı? Immortal Set Power'lar getirdiler. Her neyse o da tamam. Ona, ona da eyvallah dedik. Yani kastık ettik. Ya düşünün biz tam Power silah aldık, böyle uğraştık yani aylarca uğraştık. O zaman kolay düşmüyor seri zamanla falan. Yani aylarca uğraştık, aldık power'ları.
Hop bir baktık bir görev. Ana bu ne? Adam alıyor gidiyor kasıyor. Ha, gidiyor alıyor, veriyor görevi, ana power. Ana ana yani biz o kadar uğraş uğraş bir anda power gelmesi. Yani o, oyun oradan bel kırdı yani, anladınız mı arkadaşlar? Or-, oradan oyun boşaldı yani. Bırakan bırakana biten bitene. Velhasıl kelam işte ondan sonra işte çıktı, e, G M S ihanet etti işte. Dosyalar bir dağıttı. O ilk çık-, çıkan P F server şeyi zaten Elite P F neydi? Ondan sonra patladı işte. Ondan sonra bütün etraf server oldu. Ondan sonra işte ondan sonra işte büyük sıkıntı ne? Hep emeklerimiz boşa gitmiş olmasıydı arkadaşlar yani. Ondan sonra oldu yani. Daha önce dediğim gibi bütün emekler hep boşa gitti yani. Ortaya çar yok, bir şey yok. Ah, bak o zamandan bu zaman, bu zamana aynı. Hiçbir çar yok yani. Gitti. Bugün de arkadaşlar böyle bir şey anlatayım dedim. Ne bileyim. Aklıma geldi anlattım. Aklıma esti size eski anılarımı böyle anlatırım yani. Komik olan şeyleri falan fıstık yani. <laughs> Evet beyler, dönelim bugüne. Şu anki konumuza. Bu şekilde kasılmaya devam ediyoruz. Şimdi burada ben e, altmış dört olsam o zaman kadar kasar mı bilemiyorum. altmış dört olsam direkt şey yapsam altmış dört nereye bırakırım? Ya karalara ya da dol kafaya bota bırakırım. altmış altı olduktan sonra e, sekiz dakika seti alıp altmış altı, altmış yedi diyelim hatta. altmış yedi aynı. altmış yedi olduktan sonra sekiz dakika seti alıp e, direkt P T bulabilirsem tekrar söylüyorum. P T bulabilirsem P T'ye gideceğim, bulamazsam sola bir şekilde yetmiş birlere yani got kasmaya başlayacağım altmış yediden sonra. Hedefim o, bakalım ne olacak, zaman neyi gösterecek. İnşallah bir arkadaş, bir dost bulurum da beraber kasılırız diye düşünüyorum, umut ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.